Sevgili gençler, şimdiki videomuzda Büyük İskender İmparatorluğu Helenizm kültüründen bahsedeceğiz. Helenizm kültürünün kurucusu Makedonyalı Büyük İskender'dir. Makedonya'da İskender İmparatorluğu kuruluyor. Büyük İskender'in babası ikinci. Filip tarafından. ikinci. Filip Makedonya'nın siyasi birliğini kuruyor ve ikinci. Filip'ten sonra da Makedonya'da başa Büyük İskender geçiyor. Büyük İskender, Yunanistan'daki Peloponnes İç Savaşı'nın Yunan şehir devletlerini zayıflatmasından faydalanarak Yunanistan'ı ele geçiriyor. Demek ki Büyük İskender'in ilk ele geçirdiği, işgal ettiği yer neresi oluyor? Yunanistan. Akabinde Persler var Anadolu'da. Persleri yenerek Anadolu'yu ele geçiriyor. Mezopotamya bölgesini ele geçiriyor. Suriye, Filistin bölgesini ele geçiriyor, geçiriyor ve Mısır'ı da ele geçiriyor çocuklar. İran'dan ilerliyor ve Hindistan'a kadar geliyor. Hindistan'ı da ele geçirebilecek durumdadır güç olarak. Fakat Hindistan'ın e, ikliminin askerlerine rehavet vermesinden çekindiği için Hindistan'ı ele geçirmiyor ve geri dönüyor. Bakalım Büyük İskender'in işgal ettiği yerler, ele geçirdiği yerler neresi? Yunanistan, Anadolu, Mezopotamya, İran, Suriye, Mısır bölgeleri. Peki bu durum Büyük İskender İmparatorluğu'nda neye sebep olacaktır? Çok e, kültürlü bir yapıya sebep olacak mıdır? Evet. Ve bu şekilde Helenizm ortaya çıkıyor çocuklar. Helenizm kültüründe hangi kültürlerin etkisi var demek ki? Yunan, Anadolu, İran, Mezopotamya ve Mısır. Şimdi burada sanatta, sanatta Yunanistan'dan etkilenilmiştir. Mesela Mısır'da Tanrı Kral fikrinden etkilenilmiştir. Mesela İran'da ülkenin eyaletlere ayrılmasından etkilenilmiş ve bunlar Helenizm'de Büyük İskender İmparatorluğu'nda da uygulanmıştır çocuklar. Büyük İskender'in ölümünden sonra E, ülke İskender İmparatorluğu parçalara bölünüyor. Nasıl? Mesela bakınız Mısır'da Ptolemeler, Makedonya'da Antigonitler, Anadolu'da Selevkoslar hüküm sürüyor. Peki Selevkos'un ölümü ile Anadolu'da Bitinya, Pontus, Kapadokya, Bergama krallıkları ortaya çıkıyor. Size şu şekilde göstereyim tekrar, bakınız. Bakınız Kapadokya, Bitinya, Bergama Krallıkları şuralarda bir yerde ve e, Pontus Krallığı da Karadeniz'de diyoruz çocuklar. Bu dönemde yaşayan ünlü bilginler var. Kim onlar? Arşimet, Aristarkos, Hipparkos, Epikuros gibi. Ee, yine çocuklar bu dönemde ne olmuş? Parşömen kağıdı icat edilmiş. Koyun ve keçi derisinden imal edilen bir tür kağıt. Parşömen kağıdı Bergama Krallığı'nda icat edilmiş. Burada Arşimet neyi bulmuş? Suyun kaldırma kuvvetini bulmuş. İşte her sabah uyanmanız için yüzünüze serptiğimiz su sizi kaldırıyor, değil mi? E, hukuk kuralları oldukça sert. Yine Bergama'da büyük bir sağlık merkezi ve iki yüz bin ciltlik bir kütüphane kurulmuş sevgili gençler. Sanat alanında Batı'dan etkilendiğini, Yunanistan'dan etkilendiğini söylemiştik. Peki örnekler ne? İskenderiye Feneri, Efes Harabeleri, Agora Tapınağı, Rodos Heykeli, Afrodit Heykeli, Rodos ve Zeus Tapınağı onlardan kalmıştır diyoruz çocuklar. Helenizmle ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Umarım yeterli olmuştur, faydalı olmuştur. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.